Dışarıdaki normal birisi size yumruk atacağı zaman daha çok yumrukları savurarak çıkarır. Bu tarz kişilerde dalış yapmak, yere düşürmek biraz daha kolay oluyor. Atak yaptığımda burada küçüldüm. Önce küçülmeniz gerekiyor. Kendinizi garanti altına almanız gerekiyor. Sonra rakibime doğru yaklaştım. Burada kafamı tam yaslıyorum. Elimin birisi rakibimin belinde. Diğer elimde de üst baldırdan, üst bacaktan tutuyorum ve üzerine doğru bir adım alarak onu yukarı kaldırıyorum. Kaldırırken sürekli yukarı bakarsanız daha kolay kaldırırsınız. Burada bacağımı bırakmadan hemen dizimi karnına yasladım ve sonra istediğim gibi rahat rahat burada vuruşlarımı yapabilirim. Aynı tekniği tekrar gösterelim. Karşıdan yumruk geldiğinde önce küçüldüm, kendimi garantiye aldım. Sonra içeri girdim. Elimin birisi belinde en ince yerden tutuyorum. Diğer elimde öndeki bacağı içeriden ve yukarıdan tutuyorum. Sonra üstüne doğru giderek ve yukarı bakarak onu kaldırıp çeviriyorum. Kaldırdım, çevirdim. Burada bacağını bırakmıyorum. Hareketini kısıtlamak için dizimi karnına koyduktan sonra bacağını bıraktım. Burada rahat rahat artık vuruşları yapabilirim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur.